Arama kurtarma çabaları geliyor. Arama kurtarma çabaları içerisinde yaşanan en önemli şeyden bir tanesi de garipsememek lazım felaketzedelerin öfke dönemi. Yardım aldım, alamadım. E, iş makineleri benim e, enkaza geldiler, benim çocuğumu, karımı aramadılar tarzında dünya kadar öfke yaşanıyor. Bugün de bunu görebiliyoruz. Yaşandıktan sonra cenazelerin defnedilmesi arkasından insanlar ciddi bir yas dönemine giriyorlar. Dördüncü evrede e, restorasyon ve rekonstrüksiyon dediğimiz yeniden yapılanma, evlerin teslim edilmesi, herkesin yeni yuvasına kavuşması gibi fizik çevre faktörlerinin değiştirilmesi ile birlikte fakat değiştirilemeyen bir şey var. Deprem anı. Kaybettiklerimiz, kaybettiklerimizin anısı, onların fotoğrafları, onların varlıkları yüreklerde hiç değiştirilemiyor.